Ya Pepe, benim canım çok sıkılıyor bugün. Bir şeyler yapalım. Elif ablam da yok zaten, uyuyor. Biz de bir şeyler yapalım. Çok canım sıkılıyor benim. Evet Niloya, benim de canım çok sıkılıyor. Ne yapabiliriz ya? Benim de aklıma hiçbir şey gelmiyor. Ya benim aklıma da bir şeyler gelmiyor. Böyle e, ne yapabiliriz? Düşüneyim düşüneyim. <laughs> Böyle ne yapabiliriz ya? Aha, benim aklıma bir fikir geldi. Ne ne söyle söyle Niloya, ne geldi aklına? <laughs> Ne yapacağız biliyor musun? Sihirli kumanda var ya, Elif ablam uyurken sakın bu kumandaya dokunmayın. Bu sihirli bir kumanda demişti. O kumandaya dokunacağız. Bakalım neler olacak. Ya emin misin Niloya? Yapmasak mı acaba? Birazcık tehlikeli olabilir mi acaba? Ya bir şeycik olmaz ya. Eğlenelim işte. Canım sıkılmıyor mu? Benim canım çok sıkılıyor. İşte birazcık oynayacağız, eğleneceğiz. <laughs> Ya öyle de ben şimdi cesaret edemedim. Ne yapsak acaba? Dede ne yapalım?
Evladım hayır hayır sakın. Bakın Elif ablanız da size tembih etti. Sakın bu kumandayı oynamayın dedi. Bence yapmayın. Bakın sonu kötü bir şeyler olabilir. Sakın dokunmayın. Niloya dur kızım sen de oynama sakın onu.
Ya evet Niloya, dedem de söylüyor. Acaba oynamasak mı? Ya bana ne bana ne, ben oynayacağım işte. Neredeydi o? Neredeydi?
Ya Niloya evladım, kızım evladım bir dur bakalım ya. Neler olacak bilmiyoruz ki.
Evet Niloya ya bir dur, belki kötü bir şeyler olabilir. Hayır hayır, ben yapacağım işte. Neredeydi o kumanda? Ben kumandayı alıp geliyorum hemen. Bekleyin siz burada.
Ya Niloya gel kızım buraya, gitme diyorum ya. Ya gitti ya.
Ya dede ben korkuyorum, bak ben karışmadım. Bir şey olursa sorumluluk ben almıyorum, tamam mı? Bana ne bana ne. İşte geldim. Şimdi bu sihirli kumandayla neler yapabiliriz? Ay çok heyecanlı ya, ne yapsam acaba? Ay ya Nilo ya, ben korkuyorum arkadaşım. Ne yapacaksın? Merak ediyorum ama ya neler olacak? Bence ne yapalım? Aha buldum. Şu ineği var ya, onu gerçek ineğe dönüştürebiliriz. Ya nasıl yapacağız onu? Bak burada kumandada inek resmi var. Ona dokunacağız Pepe. Tamam mı? İzle ve gör.
Ya evladım Niloya kızım yapma bence. Bak kötü bir şeyler olabilir. Gerçek ineğe dönüşürse geride oyuncak inek olmazsa biz ne yapacağız? Elif ablana ne diyeceğiz? Bence dokunma evladım, bırak.
Ya dede bir saniye eğleneceğiz şurada ya. Şimdi ben buna dokunuyorum. Önce kumandamızı açalım. Şimdi evet, inek resmine dokunuyorum Pepe. Heyecanlı mısın? Ay çok heyecanlıyım. Neler olacak acaba? Evet, bakalım neler olacak. Bir, iki, üç. İnanmıyorum. Gördün mü Pepe? İnek gerçek ineğe dönüştü. İnanmıyorum. Ya evet, ne yapacağız Niloya? Ya Ben size demiştim dokunmayın diye. Ne yapacağız şimdi? Ne yapacağız çocuklar? Ya inanmıyorum. Nasıl oldu bu? Baksanıza kocaman bir inek geldi buraya. Oyuncak inek gitti. Gerçek inek geldi. Ay süt mü versek acaba? Ne yapsak biz bu ineğe? Ay Niloya inanmıyorum sana. Ne yapacağız ya? Kocaman inek, korkmuyor musun? Ay ben süt müt veremem valla, ben korkuyorum. Ay ben de korkuyorum ama ne yapacağız? Baksanıza çok acıkmış gibi duruyor. Ay baksana ya. Bakınıyor etrafına. Ay inşallah Elif ablam gelmeden bunu normal yine oyuncağa çevirebiliriz. Bir bakayım. Ay olmuyor Pepe, ne yapacağız? Ay basıyorum basıyorum çalışmıyor. Ay ne yapacağız Niloya ya? Ben çok korkuyorum. Ne yapacağız Elif ablama, ne diyeceğiz? Ya ben size demedim mi dokunmayın diye. Ben hiç karışmıyorum. Ben sorumluluk almıyorum. Ya olmuyor, ne yapacağız ya? İnşallah Elif ablam uyanmadan bunu normal oyuncağa çevirebiliriz. Ay ne yapacağız Pepe, yardım et. Beraber yaptık. Beraber. Bir tek ben sorumluluk almıyorum. Hayır ya, bana ne? Sana yapma demiştim ben. Ya inanmıyorum sana Pepe. Ya ne yapacağız, inanmıyorum ya. Of, olmuyor olmuyor. Baksanıza ya. Of, ne yapacağız? Basıyorum basıyorum olmuyor. Ay Elif ablam gelmeden düzeltebiliriz inşallah. Hadi Niloya artık ya bir şeyler yaptı. Şu ineği yine oyuncak ineğe çevirelim. Hadi bak şimdi Elif ablam gelecek, bir şeyler yap. Ya olmuyor olmuyor işte, basıyorum basıyorum çalışmıyor Pepe. Ben ne yapabilirim? Ya bir verir misin şu kumandayı bana? Ay iyi, iyi ya, al bir de sen bak. Ver bakayım. Niye çalışmıyorsun sen? Neyi var acaba? Pili mi bitti acaba? Dur bakayım şuralara bir basayım ben. Ah. Ay Niloya ya. Sen kumandayı açmamışsın ki. Açmadan basmaya çalışıyorsun. Dur bakalım şimdi bir deneyelim nasıl olacak. Şimdi şuna basacağım değil mi? Evet evet. Ay çok sevindim ya. İnek olan görsele basacaksın. Tamam basıyorum ben. Bir, iki, üç. Ay hadi bakalım. Aa, evet işte oldu. Ay çok sevindim Pepe. Çok mutlu oldum. Elif ablam uyanmadan yine ineği eski haline çevirdik. Ay ben de çok mutlu oldum ya. Ya çocuklar bir daha hiç böyle bir işlere kalkışmayın, tamam mı? Bakın yüreğime indiriyordunuz ya. Lütfen yapmayın böyle şeyler, yaramazlıklar. Canınız sıkılıyorsa gidin parkta oynayın, salıncağa binin, kaydırakta kayın. Böyle şeyler yapmayın evladım. Tamam tamam dede, bir daha yapmayacağız böyle şeyler. Evet dedeciğim, bir daha yapmayacağız. Ben de çok korktum. Bir daha böyle yaramazlıklar yapmayacağız.
Bekle
Bir fikrin geldi. Acaba ne var? Ben çok merak ettim ya bu kutunun içinde. Ne olabilir acaba? Ne olabilir acaba? Ay ne var acaba bu kutunun içinde? Ben çok merak ettim. Ay sürpriz mi var acaba? Kim gönderdi bu kutuyu ya? Bu kutu bizim evimizde yoktu. Bu kutu nereden geldi acaba? Acaba içinde ne var? Hii, yoksa sürpriz bir şeyler mi var? Merak ediyor musunuz?
Merak ediyor musunuz? O zaman üç deyince açacağız, tamam mı? Durun, bekleyin şimdi, bekleyin. Bir, iki, üç. Açın bakalım. Aa, mister Bean çıktı içinden. mister Bean çıktı içinden. Ay bakar mısınız? Dans ediyor mister Bean. Elif bu nereden gelmiş ya? Ya ben buradaydım sabahtan beri. Sizi bekliyorum kızlar, niye açmadınız beni ya? Çok canım sıkıldı benim ya. mister Bean sen nereden girdin o kutunun içine? Ya ben buradaydım zaten, kızların açmasını bekliyordum. Ay Elif bakar mısınız ya? Nasıl dans ediyor? Elif bak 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 nasıl dans ediyor. Evet çok tatlı anneciğim. Ya baksanıza. Ay ona eşlik etmenizi istiyor galiba. Evet kızlar hadi bana eşlik edin ya, beraber oynayalım. Hadi kalkın. Kalkın bakalım, hadi beraber dans edelim. Hadi. Elif hadi sen de. Evet. Ay bakın kızlar nasıl dans ediyor. Bak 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 ayaklarına bakın, ayaklarına. <laughs> Evet. <laughs> mister Bean ne yapıyorsun ya? Bu dansları nereden öğrendin sen? Ay ben çok severim dans etmeyi ya. Evet kızlar, evet böyle devam edin. Benim gibi dans edin. Ay kızlar ne yapıyorsunuz ya? Siz de dans ediyorsunuz mister Bean'le beraber. Ay. Evet. Ay Elif çekil çekil, birazcık kenara çekil anneciğim. mister Bean ezeceksin şimdi. Baksana ya nasıl dans ediyor Elif. Baksana anneciğim ya. Bak kızlar da sana ayak uyduruyor mister Bean. Evet hadi bakalım. Evet haydi dans edin benimle. Evet hadi bakalım. Şimdi mister Bean kaç saattir bizimle beraber dans ediyor. Yorulmuştur bence. Elif, Kumsal hadi bakalım artık mister Bean sana bay bay, gitme zamanın geldi, tamam mı? Ya ben hemen gitmek istemiyorum ya, beni göndermeyin ya. Hayır girmek istemiyorum. Hayır kızlar artık gitmesi lazım. Hadi kutunun kapağını kapatın. Yavaş yavaş gitsin artık bizim. Hayır bırakın, gitmek istemiyorum. Bırakın imdat. Bırakın beni. Kızlar gitti ama çok güzel eğlendik değil mi mister Bean'le? Evet.